Kızı da şunlara baksana. Çok güzeller değil mi? Çok şıkarlar.
Güzel kızım Menekşem, niye çıkarttın bunları be kızım?
Yaşızımına bak be. Kıza da ne güzel dikmişim değil mi? Çok yakışır bebeğime. Bak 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 bak. Bunu da bebeğimin fındık başı üşümesin diye almışım. Bak.
Kızım, güzel kızım.
Her şeyi var bebeğimin ana. Her şeyi var. Bir tek kendisi yok. Kız ana benim niye bebeğim olmaz? Bak gazetede okudum. yetmiş yaşındaki bir karı bile doğurmuş. Ben niye doğuramam?
Aman be kızım, koy şunları yerine, üzme kendini, Allah büyüktür. Her şeyin bir çaresi bulunur. Gün doğmadan neler doğar be Menekşem, güzel kızım. Üzülme be oğlum, sıkma canını.
Ben Menekşe'nin üzülmesine üzülürüm be ana. Öyle her daim çocuk patiklerine bakar bakar üzülür. Ne yapacağım bilmem ki.
Ne yap bilir misin sen oğlum? Bir kedi veya köpek al getir. Menekşe evde hayvanla oynar, çocuğu da unutur.
Olur mu be ana?
Olur be oğlum, köpekle uyalanır. Artık patiklere çıkarıp üzülmez öyle.
Vallahi bana da şimdi olur gibi geldi be.
Ananı dinlesen oğlum, bir şey bilir de konuşuruz.
Gel, gel küçük küçük gel. Gel, hadi sen git. Gel. Enişte! Muharrem enişte! Enişte bir baksana. Enişte! Enişte!
Ne var be Aliş? Aa, bu nereden çıktı be?
Duydum ki köpek ararmışsın enişte. Ben de yakalayıp getirdim.
Aa, çok sağ ol be Aliş. Menekşe çok sevecek ha.
Sevecek sevecek tabii de bu çok pahalıya patladı bana. Masrafları karşılarsın artık.
Kerete. <laughs> Dur bakayım. Al şunu. Ver bakayım bana.
Bunu da sen al.
Ver bakayım ha.
Hadi görüşürüz.
Aman da aman. Gel bakayım sen. Aman. Gel gel. Menekşe bak sen ne getirdim.
Allah köpek! Ay.
Baba sakin ol Allah aşkına ya. Ne korkarsın? Sanki içeri canavar girdi ya.
Hah, canavar işte bu. Yer beni bu.
Yok daha neler be. Allah!
Muharrem doğru söyle. Isırmaz değil mi?
Sen onu ısırmazsan o seni hiç ısırmaz.
Allah! Allah şu köpeğin güzelliğine bak be. Isırır mı bu? Canım benim.
Ben gene de inmem buradan. Ferhat şu çayımı ver, ekmekle peynir de ver.
Ya baba alem adamsın vallahi ya.
Ya adı ne bunun Muharrem?
Bilmem.
Salam da vereyim mi?
Yok yok, kokusuna gelir.
<laughs> Yalnız bir isim koymak lazım buna ha.
İsim babası ben olayım Allah aşkına.
İyi tamam hadi. Ne olsun ismi?
Pembe.
Aa.
Pembe mi? <laughs> Allah seni müstahakını vermesin be abi be. <laughs>
Pembe. Kuçu kuçu pembe. Bak bak ismini söyleyince nasıl da baktı ha. Köpek de sevdi ismini ha. <laughs>
Pembe koymuyorsun lan, sonra para ister.
Ay yok lan abi, pembe olsun adı. Pembe. Kız pembe. Aa, pembe.
Bohçacı pembe geldi. Pembe.
Kız pembe. Kız pembe.
Ne var ulan?
Kız pembe gel kızım gel.
Ne dersin sen kız oynak? Beni mi çağırırsın? Geleyim mi dersin?
Yok sana demez, sen işine bak.
Lan benden başka pembe var mı burada?
Aa, öteki pembeyle tanışmadın mı sen?
Öteki pembe. Kimdir öteki pembe?
Aa, bak öteki pembe. Pembe. Pembe ablana merhaba de kızım.
Onun adını da pembe koyduk da biz. <laughs>
Çok benzer sana köpek. Ondan adını pembe koyduk.
Lan Allah sizi ne yapmasın bilmem ki. Lan o küpeğin nesi benzer lan bana?
Aa bak ben sana göstereyim. Bak şimdi elime para aldım. Hı. Pembe bak. Bak kızım bak. Ha, bak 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 nasıl da bakıyor kız. Bak ağzının suları aktı. Bak bak yalanmaya başladı işte. <laughs> Gördün mü? İkiniz de para görünce ağzını sulanır.
Yüce Allah mahlukatı çifter çifter yaratmış derlerdi de inanmaz. Bak köpek aynı pembe. Para gördü mü dayanamaz.